Vereceğim. Tekrar yayındayız. Şimdi Doğan Spor kaptanı ve muhtarımız yanımızda. Şimdi diğer kaptan ve muhtar da geliyor. Muhtarım hoş geldiniz. Önce kaptanlara vereyim sözü. Onlar gitsinler ısınmaya. Sonra muhtarlarımıza görüşelim.
Aynen, nereye konuşacağımızı az çok biliyoruz. Teşekkürler. Öncelikle çok teşekkürler. Böyle bir organizasyonda bize yardımcı olduğunuz için, bize sosyal medyadan sevenlerimizle buluşturduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Yalnız bu turnuvaya katılan 20 takımdaki bütün herkes ya arkadaş, ya akraba, ya eş, ya dost, ya da işte çocukluktan beraber aynı evde yiyip içmiş. Bu çocuklar ve seyirciler kesinlikle taşkınlık yapabilecek insanlar değil. Bu organizasyonda bize yardımcı olan hakem arkadaşlar eğer adaletli bir şekilde maçları yönetirse bu maçlarda, bu turnuvada hiçbir sıkıntı olmaz. O yüzden adalet, adalet, adalet. Adaletin olmadığı yerde anarşi başlar arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Tugay'ı da Akçapınar'ı da çok seviyorum. Muhtarlarımız da burada. Çok teşekkürler, başarılar.
Merhabalar. Adalet, adalet, adalet. Hakemler düzgün yönetirse turnuva 10 numara daha iyi olur. Adalet. Teşekkürler.
Evet, gençler biraz atak oluyor. Her şey adaletli gidiyor. Her şey güzel gidiyor. Bu güzelliklerde en büyük payı olan Kuş Cenneti muhtarımıza Murat'a da teşekkür ediyoruz. Her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Bu turnuvanın düzenlenmesinde ne kadar zorluk çektiğini biz muhtarlar biliyoruz. Onun için iyi olacağına inanıyoruz. Hepimiz dostuz, bütün köyler akrabayız. İyi bir müsabaka, iyi bir turnuva olacağına inanıyorum. Tüm bunlara başarılar diliyorum.
Evet, her iki takıma da hoş geldin diyorum. Sayın muhtarlarıma da hoş geldin diyorum. Hüseyin abime, Adem abime. Tabii iki takım için de stresli bir maç. Geçtiğimiz hafta da oldukça biraz yıprandılar. Bu maça da biraz stresli çıkıyorlar. Her iki takıma da sağduyu bekliyoruz. Biraz sakin olmalarını rica ediyoruz. Tabii hakemlerimiz de gerekli hassasiyeti gösterecektir. Buna da inanıyoruz. Onlara da başarılar diliyoruz. İki takıma da başarılar diliyoruz. Muhtarlarımız, bugünkü muhtarlarımız hep her zaman yanımızda oldu. Akçapınar muhtarımız Hüseyin abimiz, Adem abimiz hep koşturdu. İkisine tekrar huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Böyle şeyler, böyle güzellikler birlik ve beraberlikle olur. Birlik ve beraberlik olursak her zorluğu geçeriz. Her yıl daha da iyisini yaparız. İnşallah bu yıl olduğu gibi önümüzdeki yıl ve diğer yıllarda birlik ve beraberliğimiz bozulmaz. Çok çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı hem Hüseyin abime hem Adem abime. Dostça, centilmence ve hak edenin kazanacağı bir mücadele olmasını diliyorum.
Saygıdeğer spor severler. Bugün kardeş köyümüz Akçapınar'da bir maçımız var. Bizim için olmazsa olmaz mutlak kazanmamız gereken bir maç. İnşallah da biz kazanacağız Hüseyin abi. İnşallah. Ben de hakemlerden adalet, adalet diyorum. Adaletli bir şekilde karar vermelerini diliyorum. Adaletin olduğu yerde her şey güllük gülistanlık olur. Dediğimiz gibi adaletsiz olduğu zaman da terör başlar. Bu olmasın. Biz kardeşiz. Hepimiz burada kardeşiz. Hepimiz dostuz, arkadaşız. Bir yerde Bandırma'da, orada burada birbirimizi görüyoruz. Hepimiz sarmaş dolaş oluyoruz. Biz bu turnuvayı kardeşlik adına başlattık. Dostluğumuzu daha ileriye götürmek için başlattık. Umarım bu şekil olur. Yani bu iş daha da güzel olmalı. Bazı olaylar oluyor. Gerçekten sabaha kadar başım ağrıyor düşünürken. Samimi söylüyorum. Yani dediğimiz gibi biz arkadaşız, dostuz. Birbirimize kötü laf söylemeyelim. Hepimiz birbirimizi seviyoruz. Hepimizin birimizin sizin köyde geliniz var. Diğerlerinin bizim köyde. O yüzden sağduyuya sahip çıkalım. Güzel bir şekilde maçlarımızı izleyelim. Saygı ve sevgilerle.
Ben konuşmak istemiyorum.
İkinci maçta sizlerle birlikteyiz.